Herkese merhaba. Bugün Kim Var'da uzman fizyoterapist Fedai Topal konuğumuz. Fedai Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Fedai Topal kimdir?
Karşıdaki iletişim içinde olduğu insanlar tanımlar ama herkes gibi, herkes kadar bir insan.
Şimdi bir fizyoterapistinin soyadının Topal olması da ilginç. <laughs> Evrenin mizah anlayışı.
Bunu daha önce söyleyen oldu, itiraf edeyim. Ee, ama herhalde hastalar bana gelirken önce bir bakıyorlar. Bu adam topal, kendini iyileştirmişse herkesi de iyileştirebilir diyerek. <laughs> Evet.
Var mı Topallığınız?
Yok.
Evet. <laughs> Ben de şimdi şaşırdım.
Şimdi ilginç, ilginç bir olay anlatayım. Benim Topal soyadım aslında Çanakkale Zaferi'nden sonra verilmiş. Büyük dede Çanakkale Zaferi'nde ayağına bir şarapnel parçası geliyor ve kopuyor. Aslında bizim soyadımız Dev idi. Ondan sonra şarapnel parçası gelip ayağı kesilince Topal oldu. Yani bir mazisi var bunun. Çok önemli bir hatırası var yani. Bu soyadı biz hakikaten bir anısı olduğu için aldık yani.
Evet, değişik. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz Fedai Bey?
yirmi altı yıldır yapıyorum. doksan dört yılı Hacettepe mezunuyum. Uzmanlığımızı aldık Hacettepe'den. İlk çalışma yerimiz Amerikan Hastanesi. beş buçuk yıl çalıştık. Son bir sene iki ayında ben hastanenin yönetiminde yer aldım. Departman sorumlusuydum zaten fizik tedavinin.
Çok genç yaşta yönetime girmişsiniz.
Ee, evet, çok genç yaşta, yanlış hatırlamıyorsam doksan sekiz doksan dokuz kriziydi. Sağlık sektörü çok önemli bir krize girmişti. O zaman danışman firma çağırdılar hastaneye. Gelir getiren iki bölüm vardı. Biri tüp bebek, biri fizik tedavi. Ondan sonra zaten ayrıldım. B planım bile yoktu inanın. Ee, ama kendi yerimi kurmak istiyordum. İşte Bakırköy'de ve Levent'te e, bu maceraya başladık.
Hem Levent'te yeriniz var, hem burada yeriniz var.
Evet, hem Bakırköy'de, evet, evet.
Peki devletle özel arasında fizik tedavide bir hizmet farkı var mı?
E, var tabii ki. Şimdi e, devlette ayırdığınız zamanla özelde ayırdığınız zaman bir hastaya çok farklıdır. İşte e, devlete çok hasta olduğu için e, bir de ya aslında alet edevat aynı. Yani hani çok fazla bir şey fark etmez.
Aynı cihazları kullanıyorsunuz.
Aynı cihazları kullanıyorsunuz. üç aşağı beş yukarı. E, devlet de alıyor bu cihazları ama asıl iş orada değil. Asıl iş aslında hastaya ne zaman neyi yapacağınız. Bu da bir bilgi, tecrübe, deneyim gerektiriyor. Ben ayrıyeten zaman olarak hastayı burada en az bir hastanın tedavisini iki saat, iki buçuk saat yaparken devlette bazı şeylerden dolayı kırk beş dakika, elli dakika, otuz dakikada tutuyor veya tutabiliyor.
Özelde bu şey.
Yani çok önemli bir fark var.
Tabii bir, bir rutini var, onlara da hak vermek gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen.
Ünlülerin fizyoterapisti olarak tanınıyorsunuz. <laughs> Ben bu kadar ünlü. <laughs> <laughs> Ben de bilmiyordum bu kadar ünlü olduğunuzu.
Vallahi Evet, valla teşekkür ederim. Aslında e, ya benim için hani ünlü veya ünlü olmaması ya çok önemli değil. Biz hasta olarak bakıyoruz. Hastayı iyi ederek fark yaratmak istiyoruz yani. Her zaman bizim ilk prensibimiz o. Evet, e, çok rağbet gördük toplumdan, insanlardan sağ olsunlar. Bir şeyler e, verebiliyoruz ki insanlar bizi tercih ediyorlar sağ olsunlar.
Şimdi meslek hayatınızda e, aslında Amerikan Hastanesi'nden başlamış olmanız da büyük bir avantaj. Ki o zaman özel hastaneler daha azdı.
Ha.
Ve ondan sonrasında gelen süreçler, hatta milli takımın fizyoterapistini de yapmışlığınız var. Böyle ben doğru biliyorum herhalde.
Evet. Evet, doğru. Amerikan Hastanesi'nden ayrıldıktan sonra kendi yerimi kurdum. O dönemde işte e, milli takımdan bir teklif geldi. Futbol A milli takımı. E, itiraf edeyim ki o dönemlerde yani fizyoterapistin ne olduğunu çok kişi bilmiyordu. Ondan sonra işte öğrenmeye başladılar. Benim bir arkadaşım vardı orada çalışan. İşte bir kampa gidememişti. O şekilde gelişti süreç. Sonra biz beraber A milli futbol takımına gitmeye başladık. on üç sene. Tabii bu dönemde evet, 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 aynen.
on üç yıl milli takıma fizyoterapistlik yaptınız.
E, milli takımın dünya üçüncülüğü ve Avrupa üçüncülüğünde kadrosunda fizyoterapist olarak e, bulunuyorum. Ben aynı zamanda hem futbol A milli takımına hem basketbol A milli takımına aynı anda bakan Türkiye'deki tek fizyoterapistim. Yani her ikisine aynı anda bir kampa gidiyordum.
Hmm.
Tabii kamplar uyuşmuyordu. O dönemde bir üç sene beraber yapmışlığım var. İki A milli takımının fizyoterapistliğini. Hem A milli takımına giderken bu Ülker basketbol takımının Ülker son iki şampiyonluğunda da ben varım. Bir dönem Galatasaray'da da çalıştık. En son e, futbol A milli takımından sonra Efes'le finali yaptık. Hala danışmanlığımız devam ediyor ama faal çalışmıyorum.
Şu Efes'in böyle çok bir ara popüler oldu.
Evet.
Daha, daha en azından benim gözümle diyeyim.
Evet, basketbolda doğru.
<laughs> Çok sporla ilgilenmeyen birisi olarak merak ediyorum.
Doğru doğru. Ha.
Hastalığı olan, sakatlığı olan kişilere e, müdahale ediyorsunuz o süreçlerde.
Evet. Evet.
Şimdi milli takım biraz onun maneviyatı da var. Hani ya bir an önce iyileştirelim, bir an önce hani toparlasın, beklediğimiz tepkilere versin dediğiniz oluyor mu?
Tabii ki. Tabii ki şöyle, biz milli takım kampındayken e, herkes e, on saat yatıyorsa biz dört beş saat yatıyorduk. Çünkü bir yarış içindesiniz, yetiştirmek zorundasınız oyuncuları. Elinizden ne geliyorsa yapmak zorundasınız. Hatta fazlasını yapıyorsunuz. Uykusuz e, geçen geceleriniz de oluyor. Çok şükür ki ben başarılarla aldım. Yani e, hakikaten benim için inanılmaz bir mutluluktu.
Fedai Bey, biraz önce dediniz ki hani fizyoterapistin ne iş yaptığını bile bilmiyorlardı dediğinizde.
Evet.
Günümüzde hala illaki vardır ya da buna bütçe, zaman ya da gideceği yeri bilemeyen insanlar da vardır.
Fizyoterapist ne iş yapar?
Çok güzel bir <laughs> soru. Aslında buradan başlamak lazım da hakikaten. Fizyoterapistin aslında iki tane görevi vardır. Fizyoterapist e, hareket ve fonksiyon bozukluğu olan insanların hareket ve fonksiyon kazanması için gerekli aktiviteleri düzenleyip yapan insandır. Ama fizyoterapistin bir görevi daha vardır. E, koruyucu fizyoterapi diyoruz biz ona. Sağlıklı olan insanın sağlığını devam ettirebilmesi için gerekli düzenlemeleri yapıp uygulayan insandır.
Hı.
Tabii bizim insanımız koruyucu kısmını hiç bilmiyor. Ancak son anda artık e, ağrılar dayanılmaz olduğunda veya hani çözüm bulamadığında fizyoterapiste geliyor.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon olarak geçiyor mesleğiniz.
Evet, fizyoterapi ve rehabilitasyon, evet. Aha.
Ee, bu rehabilitasyon neresinde? Bu dediğiniz yerde mi oluyor?
Ee, Rehabilitasyon yok. Rehabilitasyon aslında her yerinde. Bu bunlar bir bütün. Fizik tedavi zaten kelime anlamı fizik tedavi işte bedenle yapılan şey rehabilitasyonda iyileştirmeye aslında komple bir bütün her anında var. Bu hastayı iyileştirdiğiniz her anda rehabilitasyon vardır zaten. Ama genelde insanımız, toplumumuz e, rehabilitasyonu şurada devreye sokuyor. Şimdi bizim alanlarımızdan bir tanesi nörolojik rehabilitasyon. İşte halk dilinde felçli hastalar biliyorsunuz. Onun tedavisine daha çok hani mesela rehabilitasyon diyorlar, diyoruz. Veya uzun süre e, hastalığı geçirmiş, e, hastanede yatan insanlara akciğer hastası olabilir veya kardiyolojik hasta olabilir. Onlara uygulanan tedaviyi mesela rehabilitasyon olarak biliyorlar. Aslında rehabilitasyon her anında ortopedik hastada da, sporcu hastada da, yani hepsinde vardır.
Protezlerin uyum sürecinde fizyoterapistin yeri neresi?
Evet, protezden kastımız dışarıdan takılan e, halkın platin dediği protez mi?
Yani bu aslında iki türlü iç.
Yoksa ampute olan ampute olan hastaya dışarıdan takılan protez mi? Yani bunlar hani aha, evet.
Ben şimdi sizin dilinizde konuşamayacağım ama hani sonuçta e, vücuda bir destekler takılıyor.
An, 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 anladım.
İçte ve dışta, işte omzuna takılıyor ya da kol gibi.
Sizin bahsettiğiniz omuz protezi, diz protezi, kalça protezi
Evet, evet bunların uyum süreçlerinde hani fizyoterapinin ben önemli olduğunu düşünüyorum.
çok önemli. Zaten ameliyat ne kadar önemliyse bunun tedavi rehabilitasyonu da çok önemlidir. Zaten bu bir protokol, belli bir süreç. Ameliyatı yaptıktan üç hafta sonra, dört hafta sonra kontrolünü yapıyor. Ondan sonra diyor ki bundan sonraki kısmı fizik tedavide. Şimdi ondan sonraki süreç bizle başlıyor. Eğer ki bir kısıtlılık var ise, devam ediyorsa o kısıtlılığın açılması, o protezin uyum sürecinde kasların çok kuvvetli olması lazım ki o protezi de bir şekilde kavrasın. O kısmında da çok önemli. Bir de hastayı günlük yaşam aktivitelerine hazırlarken de çok önemli. Yani hasta normal protez ameliyatı olmadan önce, hatta hatta bu kadar kötü duruma düşmeden önceki kısma nasıl gelebilir? O sürecin hepsi Fizyoterapi ve rehabilitasyonla ilgilidir. Tıp o kadar değişti ki artık, o kadar lokalleşti ki, o kadar gelişti ki şu an protez ameliyatı olmadan önce, yani bunu ısrarla bizler, fizyoterapistler çok dile getirdik. Şu an herkes kabul ediyor veya atıyorum ön çapraz bağ ameliyatı olmadan önce veya işte omuz bankart lezyon ameliyatı olmadan önce. Şimdi artık bir birliktelik var. Ortopedistlerle birlikte aldığımız bir karar var. Önce o yaralanma bölgesinde oluşabilen, oluşan her şeyi önce bir kontrol altına alıyoruz. Ondan sonra güçlendiriyoruz ki ameliyata hazır bir şekilde giriyor hasta. Ameliyattan çıktıktan sonra da dönüşü çok hızlı oluyor. Yani şu an en son uyguladığımız yöntem de bu. Yani protez ameliyatının öncesinde de var, sonrasında da var fizik.
Yani sağlıklı insanlar da gelmeli.
Kesinlikle sağlıklı insanlar, şu an büyük sıkıntımız aslında insanımızda sadece Türkiye olarak değil, dünya olarak duruş problemlerimiz var, duruş bozukluklarımız var.
Sadece hasta olmayı beklememeli diyorsun.
Nasıl oturacağımızı, nasıl kalkacağımızı çok iyi bilmiyoruz ve bir sürü bozukluklar gelişiyor. Özellikle çocuklarımızda. Aslında bunlar için en azından koruyucu fizyoterapi uygulanmalı.
Teknolojinin çok hayatımıza girmesiyle, çok zamanımızı almasıyla bir hareketsizleşen bir toplum olduk.
Aynen, aynen, aynen.
Yani bütün dünya böyle oldu. Bunun de fizyoterapistlik rahatsızlıklar daha çok çıkıyor. İnsanlara ne tavsiye edersiniz? Hareketsiz insanlara ya da teknolojiyle çok ya da masa başında çok çalışan insanlara.
Bravo, çok güzel, aynen. Şimdi artık iş yerlerinde fizyoterapist yönlendirip en azından nasıl oturup nasıl kalkacağını, bilgisayarın, yani ergonomik yaklaşım diyoruz biz buna. Önündeki bilgisayarının bile nerede duracağına kadar düzenleyip o şekilde bir çalışma hayatına doğru yönlendiriyoruz. Hareket, hareket, hareket çok önemlidir. Bir de dünyamızın yaşadığı bu son Covid problemlerinden dolayı da insanımızın ekstra hareket etmesi lazım. Hareketin olmadığı her yerde hastalık çok olur. Ama akciğer hastalığı, ama kalp hastalığı, ama iç organ hastalığı, ama kas iskelet sistemi hastalığı, illaki hastalıklarla boğuşur insan. Hareketin olduğu her yerde yaşam vardır.
Hareket etsinler diyorsunuz.
Kesinlikle yani kesinlikle yani hareket illa gidip spor yapsınlar demiyorum.
Duruş bozukluklarını düzeltsinler.
Yürüsünler, yüzsünler. Bir oyun haline getirsinler. Yani hareketi de bir oyun haline getirsinler. Maalesef inaktif bir toplumuz. Yani çok hani yürümeyi, spor yapmayı seven bir toplum değiliz. Bu arada antiparantez söyleyeyim. Aslında benim bu mesleği seçmemdeki en önemli sebep de spora olan düşkünlüğüm.
Spor yapıyor muydunuz?
Evet, yapıyordum. Ben de futbol oynadım bir dönem ve yani mesleği ben bilerek ve isteyerek o zaman hani önüme tercihler getirdiler ki zaten benim girdiğim sene bir Hacettepe'de vardı, bir Çapa'da vardı kazandığım senelerde. Ben bile ve isteye çoğu fakülteye, tıp fakültesine bile girecek iken direkt fizyoterapiyi seçtim. Yani bu bilinçli yapılmış bir şey. O da spora olan düşkünlüğümden.
Evet, çok güzel.
Sporcularla aranız nasıl? Ünlü sporcularla.
Bu <laughs>
<laughs> Bunlar şey oluyor mu size? Mesela has, diyelim ki şey, bazen birkaç haberlere denk geldiğim oldu benim de.
Ha, ha.
İşte maça çıkar mı çıkamaz mı? Ameliyat olur mu olamaz mı?
Tabii, tabii, tabii,
Acaba sahalardan ne kadar uzak kalacak? Falan böyle konu hemen böyle gözler size geliyor falan.
tabii kesin kesinlikle. Yani şöyle, e, şu an bir kulüpte faal çalışmıyorum ama uzman kişi olarak direkt kulüplerden de arıyorlar. Sporcunun kendisi de arıyor. İşte e, raporlarını yolluyor, işte e, tetkiklerini yolluyor. Abi ne diyorsun? İşte bu ben oynayabilir miyim veya ne yapmam lazım? Bunların hepsi oluyor. Ya çalıştığımız ortamlardan dolayı işte futbol A milli takımı, basketbol A milli takımı, işte Türkiye'nin en önemli kulüpleri. E tabii ki Türkiye'deki en önemli sporcularla e, haşır neşirsiniz doğal olarak. Şimdi benim talebem diyebileceğim, yani evladım diyebileceğim mesela Hidayet Türkoğlu, Türkoğlu şu an Basketbol Federasyonu Başkanı. C E O'su Ömer Onan benim evladım. Mesela yani, hani mesela. Futbola dönüp baktığınızda Hamit Altıntop şu an Basketbol Federasyonu'nun futbol şubesinin başında benim evladım. Ee, bir sürü kulüpte, benim yaşadığım kentin kulübünde bile çok değer verdiğim, çok sevdiğim Volkan Demirel benim yaşadığım yerin teknik direktörü. İşte Emre Belözoğlu'lar, Selçuk İnanlar, yani her biri şu an bir kulübün başında ve ben iftihar ediyorum yani bunlarla.
Volkan, Volkan Demirel nerede? Ne, yaşadığım yer derken ben o kısmını Ha.
Hatay, Hatay, Hatay. Vurgu yaptım yani. <laughs>
<laughs> Şimdi Hatay'a gelmişiz gibi. <laughs> Ben şimdi sana bir tane ben bir anı anlatayım.
Ha.
Şimdi biz isim saydığınız isimlerin ben çoğunu tanımıyorum ama. Şimdi hep çok, bunlar çok ünlü falan. Tabii yani ünlüler yani sizin yüz ifadenizden de anlıyorum.
Evet.
Bir Muharrem bir gün şeye gitti. Bu futbolcuların kampı Antalya'da. Bir, bir, birkaç yıl üst üste birkaç yıl üst üste gitmişti Muharrem oraya.
Evet evet. Antalya'da oluyor. Doğru doğru. Hı hı.
Şimdi o da profesyonel futbol oynamış ya.
Biliyorum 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 biliyorum.
<laughs> Tamam mı? Bana fotoğraf atıyor, tamam mı? Ben altına yazıyorum bunlar kim? <laughs> O yazıyor işte bu Ergin Pembe, bu şu.
Evet.
Tabii ben kimi tanıyorum?
Ha, evet.
Ben işte o şeyin Galatasaray'ın işte UEFA yıllardaki aldığı şey dönemleri biliyorum. Ama ben Beşiktaşlıyım.
Doğru doğru. Hı hı. Aha.
Sor Beşiktaş'tan Metin, Ali, Feyyaz, Rıza Çalımbay.
Feyyaz.
E, herhalde beşinci sayamam gibi ama Beşiktaşlıyım. Ben <laughs> taraftarını tutuyorum Beşiktaş'ın.
Evet. Ya sadece ben futbol olarak konuşmuyorum, basketbol olarak konuşmuyorum. Yani her dalı e, ile ilgili.
Evet.
Yani hani bize de zaten buraya e, sporcu hasta geldiğinde yani ayırmıyoruz. Yani bunun voleybolcusu olsun, e, işte basketçisi olsun, futbolcusu olsun, handbolcusu olsun, yani atletizmci olsun.
Yok ama meslek olarak.
Yani hepsi bizim için çok önemli.
Ama şimdi on üç yıl milli takımda olunca tabii hepsine bir nazarda bakıyorsunuz.
Evet, evet.
<laughs> Hepsi milli.
Yani hepsini aynen kesinlikle yani bizim için hani e, şey yok. Evet, güzel bir duygu ama müthiş de bir baskı var tabii ki. Yani böyle önemli insanları sadece sporcu babında söylemiyorum. Ünlü babında da halkın nezdinde ünlü olan sanatçısı da geliyor buraya.
Hı.
Yani onu da bir şekilde hani şey yapmanız lazım. Onun baskısı oluyor mu? E tabii ki oluyor. Bir an önce yani hani iyileştirmeniz lazım ki bir fark yaratasınız.
Evet.
Yani siz atıyorum on günde iyileşen bir hastayı diyeyim, siz on günde iyileştirebiliyorsanız yani bir farkınız yok. Yani siz bir ayda iyileşecek birisini, yani normal şartlar altında eğer on günde, on beş günde iyileştirebiliyorsanız bir fark yaratıyorsunuz. Zaten farkınız orada, onun için sizi tercih ediyorlar. Veya iyileşemeyecek durumda olan bir sporcuyu veya bir hastayı eğer ki yaşama döndürüyorsanız, yani günlük yaşam aktivitelerini yapabilecek duruma getirebiliyorsanız o zaman bir fark yaratıyorsunuz. Yoksa bir farkınız yok, yani herhangi bir birisi olursunuz.
Fark yarattığım için ünlüyüm zaten. <laughs> Takıldım ünlü kısmına. Hani çünkü bir de şimdi biz normal arkadaşız, e, komşuyuz falan.
Evet, evet. Aha, evet.
Ama hani böyle bu kadar ünlü olduğunu ben şimdi Google'a yazınca baktım o haberler falan. E, sosyal medyada denk geliyordum ama öyle o da hoşuma da gitti yani.
Ya onlar şöyle, onlar aslında takımlardan koptuktan sonraki zamanlar.
<laughs>
Yani benim klinikte zaten hani etik olarak da paylaşmam. Yani ben milli takımda kampındaki bir şeyi girip de kendimi şey yapmak için paylaşmam. Burada veya Levent'te neyse gördüğüm veya bana gelip e, tedavi olan insanları paylaştım.
Tabii işin ünlü kısmındaki şu.
Yani ha, bu üç dört yıllık bir şey. Zaten Instagram veya Facebook hani aslında çok becerip kullanabildiğim bir şey de değil işin gerçeği. Şimdi e, tüyoların hepsini ya burada e, çalışan arkadaşlarımızdan veya evde e, hanımdan ve çocuklardan alabiliyoruz. Daha nasıl paylaşıldığını bile tam anlamıyla bilmiyorum ama hani yazdırıyorum, aman bunu şöyle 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 yazın, bunu böyle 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 yazın.
Evet.
Ama sosyal medya hakikaten çok önemli bir güç yani.
E, bir fizyoterapist olarak bu reformer dediğimiz aletli pilatese e, bakışınızı merak ediyorum.
Şimdi Pilates zaten zihin ve beden bütünlüğünün sağlanmasında evet önemli bir şey mi? Önemli bir şey. E, iki binli yıllarda zaten çıkmış bir şey. E, fizyoterapi milattan önce miydi? dört yüz altmış yılından beri var aslında. Yani hani değişik şekillerde kullanılıyor ama bizim bildiğimiz tabirde aslında ilk bin sekiz yüz doksan dört yılında İsveç'te kullanılmış. Şimdi oradan Pilates'e geleceğim, onun için anlatıyorum.
Evet.
Gerçek manada fizyoterapi, modern manada fizyoterapi Amerika'da, o da Birinci Dünya Savaşı'na denk geldi. O dönemde askerlerden çok yaralanan oldu biliyorsunuz.
O dönemde fizyoterapi aslında doğdu. O Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte bir poliomiyelit hastalarıyla ilgili, ikincisi yaralanan askerlerle ilgili genel, hani bunları tekrar nasıl döndürebilirsiniz, işte hayata nasıl bağlayabilirsiniz. bin dokuz yüzlü yıllarda daha önceki adı tıbbi jimnastikçiymiş. Uluslararası bir federasyonumuz var. Pilates iki bin yıllarda doğdu. Şimdi bizim e, belki komik gelecek size ama egzersiz topu olarak otuz yıldır, kırk yıldır kullandığımız egzersiz topu pilates topu oldu. Yani halk dilinde. <laughs> Biz de uyguluyoruz burada.
Evet.
Ama hani e, bu bunun içinden doğmuş, e, esnekliği arttırmak için, kuvveti arttırmak için belli kısımları alıp pilatesi yaratmışlar. Yani bizim mesela es, e, stretching, germe hareketi dediğimiz şeyler e, yoga oldu. Yine pilates egzersizleri oldu. İnsanların spor yapması için ne gerekiyorsa yapılmalı zaten bence. Bel ağrısı olan, sırt ağrısı olan, boyun ağrısı olan, hasta olan, yani bir şekilde sak- sakatlanmış, yani hasta dediğim o, omuzunda bir yaralanması var, dizinde bir yaralanması var, kalçasında bir yaralanması, yaralanması var. Bu tür insan veya duruş bozukluğu var. Bu tür insanların pilates yapması zaten doğru değildir. Bunlar da ağrıları arttırıyor.
Fedai Bey, bir fizyoterapist olarak hareketsiz toplumumuza <laughs> vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Spor güzeldir, hareket güzeldir, mutluluk da güzeldir. Ama mutluluğu getiren de aslında hareket ve spordur. Herkese öneriyoruz. Bilinçli yapıldığı müddetçe faydalıdır.
Kim Var'ın bu bölümünde uzman fizyoterapist Fedai Topal'ı ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.